Make, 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 make the ground shake.
Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Fox T V'de yayınlanan ve başrolünde İlker Kaleli'nin oynadığı Öğretmen dizisi için final kararı alındı. Yeni sezonda reytinglerde istenilen başarıyı yakalamayan Öğretmen dizisinin dokuzuncu bölümde ekranlara veda edeceği öğrenildi. Geçen sezon aldığı yüksek reytinglerle dikkat çeken Öğretmen dizisi bu sezon ise aynı kanalda yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin başta başarılı bir grafik çizmesinden dolayı pazar gününe alınmıştı. Ama maalesef Öğretmen dizisi son bölümüyle Total Rating grubunda ilk on sırada yer alamadığı için sadece ilk ona giremezken Öğretmen dizisi dokuzuncu bölümde maalesef izleyicilerine veda ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, Öğretmen dizisi maalesef artık ekranlarda değil. Bunun sebebi de yeterince reyting alamaması. Biliyorum birçok arkadaşım keyifle izliyordu. Ben de keyifle takip ediyordum. Ama maalesef, maalesef, maalesef diyorum, artık dokuzuncu bölümden itibaren Öğretmen dizisi yok. İnşallah bu karardan vazgeçerler ve final yapmaktan vazgeçerler, devam ettirirler. Bunun birkaç örneği olmuştu daha öncesinde. Umarım Öğretmen dizisi de son final bölümünde çok iyi bir reyting alarak yeniden ekranlara kaldığı yerden devam eder. Görüşürüz.